İmmobilizasyonlarımızla birlikte, yani hareketsizleştirme ile birlikte cihazın tomografi çekme özelliğiyle hastanın her gün doğru noktaya yattığı, dolayısıyla çizilen planın düzgün çalıştırıyor olması. 2 yıldır en uzun soluklu tedavi ünitesi aslında burası. Resmi açılış öncesinden Kıbrıs'ın ihtiyacına hemen cevap vermek için.
Sadece sıcak su ve de buhar hazırlama üniteleri bunlar. Yani şurada buhar kazanlarımız.
Başka ne var? Sadece dediklerinizin devamı ne?
Devamı klimatizasyon için onlar zemin şeyde yukarıda bütün cihazlar tavan aralarında var.
Nerede o klimatizasyon? Başka bir yer.
En tepede vardı, güneş sisteminden yararlanıyoruz. Güneş enerjisini de kullanıyoruz. Yani ilk ısıtma güneşle.
Bu laboratuvarlar özel olarak seramikle ölçümleri yapıldı. Almanya'da sipariş verildi. Yapıldı. Şöyle özellikleri var. Her öğrencinin internet bağlantısı var.
Burada.
Evet. Her bir öğrenci için bu set bir öğrenci anlamına geliyor.
İnternet bağlantısı şey mi? Kablosuz mu yoksa buradan?
Kablolu.
Kablolu. Nerede göremedim ucunu.
Şurada.
Ha orada, tamam, anladım, tamam.
İnternet bağlantısı. Her öğrencinin gaz şeysi var. Sonra öğrencilerin sonra bu basınçlı hava, gaz, 32 öğrenci.
30, 32 öğrenci mi hocam? Evet.
Musluklarımızdan saf su akıyor.
Tamam.
Öğrencinin güvenliği açısından göz yıkama şeysi, emergency shower var. Laboratuvarlar birbirlerine ses ve görüntü olarak bağlı. 3500 antilümenlik projeksiyonlar var. İstersek mikroskopla bir şeyi oradan gene öğrencilere oradan onu gösterebiliyoruz. Ya da hoca getirdiği flash diskte ya da CD ile herhangi bir şeyi anlatabilme, gösterebilme şansı var. Öğrenciler genel olarak bu şeyde laboratuvar şeyler uygulamalarından çok mutlular.
Tamam. Tamam hocam.
Var. Tabii en önemli şey burada biz güvenlik, safety meselesini ön plana.
Tabii. Hocam akreditasyon açısından da o tabii çok ön planda.
Öğrenciler sürekli otomatik pipet kullanıyorlar, çalışıyorlar. Yani diğer şeylerin sistemine giriyor.
Yakın Doğu Üniversitesi'ni ve Yakın Doğu Tıp Fakültesi'ni ziyaret ettiniz. Neler söylemek istersiniz?
Önce çok etkilendiğimi söylemek istiyorum. Tabii bu benim Yakın Doğu Üniversitesi'ne ilk gelişim değil. Birkaç yıldır birkaç kez ziyaret ettim. Gerek YÖK üyesi kimliğimle, gerek İstanbul Üniversitesi Rektörü olarak. Bu defa eklenen çok önemli bir bölümü, yani üniversite hastanesini ve daha önce görmemiş olduğum fakülte binasını gördüm.
Son derece etkileyici, son derece modern, çağdaş teknoloji her alanda kullanılmış. Ciddi bir otomasyonla da her şey birbirine bağlanmış. Böylece yönetmesi, takip etmesi son derece kolay. Hastalar için ve çalışanlar için her türlü kolaylık ve rahatlık düşünülmüş. Umut ediyorum bu hastane, üniversite hastanesi hem çok sayıda hekimin ve uzman hekimin eğitimine inşallah yarasın. Burada en iyi hekimler yetişsin. Hem de yine umut ediyorum buraya gelen, müracaat eden tüm hastaların da dertlerine teselli olsunlar ve çare olsunlar. Buradan ayrılan herkes mutlu ve mesut ayrılsın. Bunu diliyorum. Teşekkür ediyorum size de ilginiz için.
Biz teşekkür ederiz.